Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir tanıtım videosu yapacağız. Bugün yine ekipmanlarımın tamamı burada. Şu anda hepsi yanımda. Hepsini tanıtacağız yavaş yavaş. Bu sana tanıtacağım artık. Yapacak bir şey yok çünkü ekipman bu da yani benim bir ekipmanım. İlk olarak şu. Gördüğünüz şu GoPro. Benim kullanacağım bir kameraydı ama artık kullanılmıyor. <laughs> Ne oldu bilmiyorum ya. Ya şarjı yok ya da hiç kullanmadığımdan dolayı bozulmuş olabilir, bilmiyorum şimdi. Sağlam da ama. Sağlam yani, sağlamdır diye düşünüyorum ben bunun sağlam olduğunda inanıyorum. Yalnız sadece şurada yani gerçi gözükmez ama şu iki tarafta şey var. Delikler var. O deliklerden şarj olduğunu anlıyorduk. Şimdi anlaşılmıyor. Şimdi takıyorum şarja. Bakıyorum ışığı yanmıyor. Belki fazla şarja gitmiştir. Hani bilirsiniz telefonlarda gider ya. Telefon tamamen kapanır, göstermez hatta. Onun gibi bir şey. Ama telefonda şarj takınca pil dolma şeyini gösteriyor. Onun gibi bir şey oldu. Bunun biraz daha farklı. Işığı yanmayan tarzından. Bu. Bu GoPro'yu her tarafta, istediğiniz her yerde taşırsınız. Yanınızda falan cebinize koyarsınız. Çekersiniz böyle falan filan. O bitti. Onun bir ekipmanı da bu. Suyun altında işe yarıyor. Açıyorsun işte, şu an tek elimde çektiğim için kamerayla şimdi onu aldım, onu taktı, uğraşamam öyle. Bu onun su altı kamerası. Yani su altında koruyor. Bunu alıyorsun. Şöyle yapalım. Şunu şu kompresörün içine koyuyorsun. Ve çekiyorsun suyun altında kendini mendini nereye istiyorsan artık. Neyi çekiyorsan orası sana kalmış. Hiç tartışmayalım. Orası sana kalmış şimdi. Alırsın, ne çekmek istiyorsan çekersin. Orasına ben karışmam. Onu söyleyeyim. Onu alın koyun içine, çekiyorsun. Ama ne çekiyorsun? Orası beni ilgilendirmez. Orası sana kalmış artık. O tartışmayalım yani. <laughs> Buysa büyük kamera. Hani her tarafta suyun altında kullanılmayan, sadece karada, denizde de değil. Gemide, daha çok gemide ya daha çok karada kullanılan bir kamera. Böyle büyük 3000 lira. Tabii lan 3000 lira. Dilim karşında burası da oraya, o yüzden dilimi çıkarttım. Bu kamera 3000 lira. 3000 lira. Bununla normal video çekiyoruz. Çekiyorsunuz. Daha doğrusu. Öyle. Çıkıyorsun dışarı mesela arkadaşlarınla video mu çekeceksin? Ya YouTuber mısın? Çekeceksin. İşte bunu açacaksın böyle. Kameramın olacak. Çek çek. Bu da normal kamera. Neymiş? Normal. Evet.
Bu. Bu ne lan diyordu, böyle sallanıyor. Adam gibi. Bu da tripod arkadaşlar. Mesela bunda ne yapıyorum? Komproyu alıyorum, buna koyuyorum. Heh, aynen. Komproyu alıyorum. Buraya şu var ya şura. Şuraya takıyorum. Oradan açıyorum komproyu, video çekiliyor. Bunun tek amacı bu. Ayakta dikiyorsun bunu. Komproyu koyuyorsun, çekiyorsun. Bunun amacı bu. Ve son olarak terbiyesiz bir terbiyesiz. Aptal mı aptal tablet. Tabletin özelliği. Ama tableti ne özelliği olabilir? Bundan video çekiyorum size. Şu gördüğünüz şeyden video çekiyorum size. O kadar yani. Bunun ne özelliği var? İşte bunu sabitliyorum bir yere. Hani şu tableti kabı var. Heh, kabı. Heh. Kabıyla böyle sabitliyorum ben bunu. Kabı işte kabını görüyorsunuz zaten, şu anda kabla tutuyorum. Buraya sabitliyorum, koyuyorum. Telefonu onun karşısına koyuyorum. Oradan çekip oynuyorum. Bunun özelliği de o. Yani bu videoda sizden 15.000 like bekliyorum. Bunun gibi daha çok fazla ekipmanı tanımak istiyorsanız bunu like atarak belirtebilirsiniz. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.